Şimdi orto moddan bahsedeceğiz. L boşluk çizgi komutunu bastığımız zaman eğer orto mod açıksa çizgiler bu şekilde sadece eksenlere paralel hareket edebilir. Eğer orto mod yani dik açı açık değilse çizgi her yöne hareket edebilir. Çizgi her yöne hareket ettiği zaman çizim hatalarına da neden olabilir. O yüzden mutlaka orto mod ya da dik açı modu mutlaka on olmalı. Biz F8 tuşuna basarak şu anda bastım, off oldu. Bir daha bastım, on oldu. F8 tuşuyla bunu kontrol edebiliyoruz. Mutlaka orto modu on olmalı. Unutmuyoruz. Hatta on olarak da bırakıyorum. Peki snap modu nedir? Snap da farenin atlama aralıklarını kontrol eder. Snap da mutlaka off olmalı, kapalı olmalı. Eğer snap'ı açık unutursanız fare belli aralıklarda hareket edeceği için yapacağınız çizimi engeller. Şimdi bakın snap buradan kontrol ediliyor. Bastım 10. Şu anda 10. Bir daha basıyorum. Şu anda off. Peki ne fark edecek? Şöyle gösterelim. Snap komutunu yazıyorum. Boşluk. Şu anda 10 milimetre aralıklarla atlama yapılacak diyor. Kabul ettim. L boşluk dedim. Bakın farem zaten şu anda ne yapıyor? 10 milimetre aralıklarla hareket ediyor. O zaman 1 milimetrelik ölçüleri nasıl ben ayarlayacağım? Hatta silmek istediğimiz zaman da belki çizginin üstüne gelmeyecek. Bu şekilde bilgisayarının bozuk olduğunu düşünen öğrencilerim de olmuştur. O halde snap modu mutlaka kapalı. Nasıl kapatacağız? Ya araç çubuğundan kapatacağız veya şu anda yapıyorum. F9'a bastım, açmış olduk. Bir daha bastım, kapatmış olduk. Demek ki snap'ı da mutlaka kapalı bırakıyoruz. Arkadaşlar şimdi bu kadar ayar yaptık. Bu ayarları ben her çizime başlarken tekrarlayacak mıyım? Hayır. Öyleyse şablon olarak kaydetmelisiniz. Tabi buradaki çizgileri de silme durumundayım. Yoksa bunlar da bana her sayfa açtığımda açık gelir. Buradaki çizgileri siliyorum. Bir de sayfa sınırlarını kontrol edelim. Limit yazıyorum. Boşluk. 0,0'dan başlar sol alt köşe. 420'ye 297 şu anda A3 ayarında bulunmakta. Bunu ellemiyorum. Hatta bunu da 297 Virgül 210 yapalım. Tam olsun. Bu da A4 limiti oldu. Nereden anlıyoruz biz bunu? Eğer biz gridleri açarsak Z boşluk boşluk, bakalım gözüküyor mu? Evet, şu anda bir A4 ayarı bölgesini görüyoruz. Yani anlamı şu: bu noktaların olduğu yerden çıkmayınız, yoksa kağıdın dışına çıkarsınız anlamı taşır. Özellikle ölçülü çizim yapıyorsanız faydası olabilir. F7'ye basarak da bu grid noktaların görünmesini veya görünmemesini sağlayabiliyoruz. Z boşluk A boşluk F7 F7. Evet, grid'i de kapattık. Şimdi bütün bu ayarları ben saklamak istiyorum. File menüsünden Save As, farklı kaydet diyorum. Masa üstünü seçiyorum. Buna 01 tire temel ayarlar diyorum. Temel ayarlar. Bu ayarlar bizim sayfa 6 ve sayfa 7'nin çizilmesinde kullanılan en temel ayarlarımızdır. Şablon mu şu anda? Hayır. Burayı DWT formatıyla değiştirdiğim zaman tekrar bakın bizim şablonlar burada gözükmeye başladı. Ben üstüne yazmak istemiyorum. Masa üstüne geliyorum. Temel 01 boşluk temel ayarlar diyorum. Save diyerek kaydediyorum. Kaydettiğim şablonun kontrol edilmesi ve kullanılması. Yeni bir sayfa açıyorum AutoCAD'imde. Masa üstüne kaydetmiştim. Bakın burada kaydettiğim şablon. Bunu seçiyorum ve Open diyorum. Peki benim biraz önce yaptığım ayarlar geldi mi? Bakalım. La boşluk 0 ana layer, eksen layer'ı, ince layer, kesik layer'ı var. Kapat. ST boşluk eksi 30 artı 30 standart yazı tipleri var. D boşluk artı 30 eksi 30 artı 90 ölçü stilleri de var. Böylece çizime hemen başlayabiliriz. Mesela F7'ye basalım. Z boşluk boşluk. Evet. Bizim çizim alanımız acaba hangi boyutta? Limit yazıyoruz.
Limit boşluk 0,0 boşluk 297'ye 210. Yani nedir bu? Yatay A4 kağıdı olmaktadır. Ayarlarımız bu kadar. Grid'i kapatmak için F7 tuşuna basarak onları kaldırıyorum. Bazen bizim çizimleri görmemizi engeller. Z boşluk A boşluk diyerek de sayfamı tam ekran yapabiliyorum. Ayarlarımız bu kadar.